Aa! Ah! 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 Biraz daha nazik olamaz mısın?
Şefkat istiyorsun sanıyordum.
Benim bahsettiğim daha şefkatli bir şefkat.
Bunun yolu poponla gözlü kırmak değil ama.
Geç bakalım sen dalganı. Ah!
Daha dur, hafızamda hep böyle yer edeceksin.
Karizmayı çizdirmek böyle bir şey galiba. Ha? Neyse. En azından ilk günden bayağı yakınlaştık. İnsaf et ya.
Susarsan biraz daha yumuşak davranmayı düşünebilirim.
Ben geldim.
Ah, ah. Of.
Ferit. Hayrola?
E, bir kaza oldu da komutanım. Küçücük bir kaza.
O, ama bu gözlük... Bu... Benim gözlüğüm mü Ferit?
Çok benziyor değil mi komutanım? Hık demiş.
Ferit. Benim gözlüğümün senin şeyinde ne işi var?
Au! Aa, aa, komutanım açıklaması çok uzun. İzin verirseniz şu camlar bir bitsin.
Merak etme Ferit. otuz kırk parça bir şey kalmış. Ben beklerim.
Au!
Beklerim ben.
Bu sene tatbikatı oldukça önemsiyorlar yüzbaşım.
Bölgesel dengelerin bozulması ordumuzun her türlü duruma hazırlıklı olmasını gerektiriyor komutanım.
Bütün alay mı? Karargah destek bölüğü de dahil mi?
Evet komutanım. Benim de sizinle asıl konuşmak istediğim konu buydu zaten.
Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Levent. Biz de tam senin bölükten bahsediyorduk.
Bu seneki tatbikata karargah destek bölüğü de katılacak üsteğmenim.
Bundan güzel haber olamaz komutanım.
Ben de bu tepkiyi vermeni bekliyordum zaten. Ne var ki bölüğün askerleri son derece eğitimsiz.
Komutanım, askerler alayın tüm işlerine koşuyor biliyorsunuz. Mutfak, e, çamaşırhaneye kadar hepsinden biz sorumluyuz. Yani bu durumda eğitim...
Bunun farkındayız Levent. Eğitimsiz olmalarında ne senin ne de askerlerin bir kabahati yok.
Ama bu durumu elimizden geldiğince düzeltmemiz lazım. E, denetlemelerde bir şekilde idare ediyoruz. Ama tatbikat çok başka.
Önerin nedir yüzbaşım?
Müsaadenizle komutanım. Tatbikatta büyük ihtimalle kırmızı kuvvetlere verileceğiz. Ve görevimizi yapmak için askerlerin en azından ferdi eğitim konularında başarılı olması gerekiyor. Bunun için bir hedef bulma eğitimi planladım. Böylece harita pusula kullanma, yürüyüş, yön bulma gibi konuların eğitimini bir arada yapabileceğiz. Zamanımız kısıtlı. O yüzden diğer bölüklerden önce sizinkini almak istiyorum. Gerekli planlamaları yaptım. Yarın ilk unsurlardan başlayabiliriz.
Yarın mı? <clears throat> Ee, siz öyle uygun gördüyseniz yarına kadar hazırlanırız komutanım.
Evet.
Komutanım, hazırlanmak için hiç yeterli zamanımız yok.
Biliyorum Ahmet. Ama emir emirdir. Kerim Asteğmen'le beraber hemen hazırlıklara başlamanızı istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Hangi takımla başlıyoruz komutanım?
İkmal ve bakım kısımlarıyla hava takımı.
Eyvah! En zoruyla başlayacağız desenize. Bizim haylazlarla bayağı zor olacak bu iş.
Yapacak bir şey yok. Yarın ikiniz gözetmen olacaksınız. En azından askere yakın olup yönlendirme şansınız olacak. Ferit!
E, e, emredin komutanım.
Cemal Çavuş'a söyle, yarın ve ertesi gün hedef bulma eğitimine katılacak. Kendisi dahil hiç kimseye nöbet yazmasın.
E, e, em, emredersiniz komutanım.
Ne oldu oğlum sana?
Önemli bir şey değil komutanım.
Poposuna gözlük takmaya çalışmış da komutanım.
Nasıl? Anlamadım.
Ben de anlamadım komutanım ama becermiş işte.